Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bahçeyi biçtiriyoruz. Köpeklerin hepsi tedirgin tabi. Normalde yerlerinde yatarlar. Ama şu anda hepsi tedirgin. Değil mi kızım? Sen burada bekle de. Şimdi bunun güzel yanı arkadaşlar şey açıldı. Artık çok şükür buralarda gezebileceğiz. Gezemiyorduk dahi. Komple açıldı. Selamünaleyküm. Ha. Kimin kızı bu zilli? Görün. Bambi. Ariba. Oğlum benim. Basın beni. Hoca olan. Kızdırıyorlar mı seni burada? He? Arkadaşlar biraz önce traktörü yiyecekti bu. Traktör bayağı bir şuraya da yaklaşınca o onu kabul eder mi? Deli olan. Değil mi? Deli olan kim lan? İşte o anda yetişemedim arkadaşlar. Videoyu çekeyim dedim de. O traktörü saldırışını göreceksiniz. Apayrı bir olay bunlar. Aslanlarım apayrı değil mi lan? Hadi ba. Hadi ba. Tesina. Bambi. Bambişko. Bambiş. Bambi.
Koca olan. Deli olan. Junior görün arkadaşlar bu da. Junior diyoruz ama çok da junior değil, babasına göre baba görün olduğu için bu da junior koyduk. Yoksa kendi junior değil arkadaşlar. Gel Zilli. Ne oldu kızım? Ayağına bir şey mi oldu senin? He? Ayağına bir şey mi oldu kızım? Gel bak, bakayım ben. Arkadaşlar ayağını kaldırıyor. Yok. Yok vallahi var arkadaşlar, ayağını incitmiş bir şekilde artmış. İnşallah traktör bir şey yapmamıştır çünkü yakınından geçti traktör. Çok aşırı şey hareketli. Hareketli olduğu için bakacağız, takip edeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı olup olmadığına bakmak lazım. Arkadaşlar Zaza iplemiyor. Zaza kulübede. Çünkü o kadar bekçi var. Zaza ne yapsın orada? Gördüğünüz gibi hepsi full time. Değil mi kızım? Dün arkadaşlar bu buradan şuradan kapıya zorluyor. Kapıda da çolak kız oradan kafayı şey yapıyor burnunu. Sonra burnu olunca burnunu kapıyor bunun. Hafiften bir şişirmiş burnunu çolak kız bunun. Kapıdan kapıya arkadaşlar. Burada vukuat gerçekleşti. Babişler de maşallah epey doldular. Şuna bak, şuna bak. Vay sıpa vay. Arkadaşlar Seni bir koymak lazım. Şimdi gördüğünüz gibi şunun ayağını geçenlerde görmüştünüz arkadaşlar. Ayağı nasıl yamuluyordu ve önlemini aldık. Gördüğünüz gibi şu anda ayağı bayağı düzeldi arkadaşlar. Bayağı düzeldi. Çünkü şimdi ne yaptınız derseniz David 3 ağzına sıktık. Şimdi iki defa yaptık. Şimdi üçüncüyü 2 gün sonra bir daha yapacağız. Tamamen düzelecek arkadaşlar. Bak ayak düzeldi. Komple ayak düzeldi. Ne oldu oğlum? Ama Abraham boynu daha da fazla şişti. Her zaman o antibiyotik şey yaptım da fayda etmedi. Demek ki her zaman vurduğum iğneyi getirip vurmam lazım. Ne oldu kız? Fırsat buldukça Cadaloz'u gezdirmeye çalışıyoruz. Çünkü ayakları bozulacak. Onu fark ettik. Bunlarla uğraşırken şimdi ne yapacağız? İçeride işçiler çalışıyor, dışarıda çalışıyor. Biz de video çekiyoruz size ama bir köpeklerin bölge temizliği yapacağım şimdi arkadaşlar. İnşallah. Alacağım, biraz temizlik yapacağım.
Arkadaşlar, bu bölge temizliği kış aylarında fazla sık sık derken 2 günde, 2-3 günde yapsanız gene neyse ama yaz aylarında mutlaka yapın çünkü çevre koku almaya başlıyor. Günde bir defa en azından bölge temizliği yapmanız lazım arkadaşlar. Tabii mesela bu kokmasa biraz daha katı oluyor, kuruyor. Kuruduktan sonra temizlik daha rahat oluyor ama bu sefer çevre pis kokuyor arkadaşlar. Bu sefer yani giren bir insan için tabii biz alışıyoruz ama dışarıdan gelen için hoş bir koku olmuyor. Onun için herkese tavsiyem günde en az bir kere bölge temizliği yapsın köpeklerin olduğu yer arkadaşlar. Bu da benim diyeceklerimin arasında. Arkadaşlar biz daha devam edeceğiz. Komple bir bahçeyi temizleyeceğim ben. Uğraşıyoruz bu şekilde en azından çok şükür şey değiliz. Nasıl diyeyim? Dairelerde kilitli kalmadık. Biz buralarda uğraşıyoruz. Ben hayatımda tabii memnunum. Hiç şey yapmayayım. İnşallah herkes aynı bizim yaşadığımız şekilde rahat bir şekilde yaşayabilir. Çünkü bu şeyden, koronadan kurtulursak herkes kendi istediği hayatı yaşamaya başlar inşallah. Arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı günler. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.